Herkese merhabalar. Bugün sizlere çok lezzetli bir tuzlu kurabiye tarifi yaptım. Görüntüsüyle, tadıyla herkesi mest ediyor. Buyurun nasıl yaptığımı izleyelim, tarifi geçelim.
yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında tereyağımız var. Tereyağımızın yumuşak olmasına özen gösterelim. Üzerine yumurtamızın üzerine iki adet yumurta kullanacağız. Yumurtalarımın bir tanesinin beyazını üstü için ayırıyorum. Diğerlerini iç malzemesine, harcına ekliyorum. Ee, yarım çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Çok fazla da bir malzemesi yok. Bir yemek kaşığı üzüm sirkesi kullandım. Yoksa elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı toz şeker. Şöyle biraz çörek otu, biraz haşhaş e, ve bir paket de kabartma tozu ayırdım bir kenara. E, ben biraz böyle dolu dolu iç seviyorum. Yani yerken böyle ağzımda bir şeylerin gelmesi beni daha mutlu ediyor. E, yoksa elinizde koymak istemezseniz haşhaş ve çörek otu eklemeyebilirsiniz. Onun yerine birazcık böyle bir yarım tatlı kaşığı kadar kırmızı pul biber de ekleyebilirsiniz. O da bir güzel seçenek. Şimdi tuzumu yoğururken koymam lazımdı unumla <laughs> beraber ama unuttum. Allah'tan tamamen yoğurmamıştım. Hemen bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ediyorum. Kabartma tozumu ilave etmiştim. Bu şekilde kıyır, yumuşacık bir hamur oluyor. Kurabiye hamurlarında bir püf nokta söylemiştim. Her zaman söylüyorum, yine tekrar söyleyeceğim. Çok fazla elinizde yoğurmayın. Çünkü yağlı bir hamur olduğu için elinizin sıcaklığıyla e, hamur çok daha gevşeyebilir. Sonuç almanız biraz daha zorlaşabilir. İşte toparlandığı zaman yeterli geliyor. İki yağlı kağıt arasında hamurumu kesiyorum. Şey açıyorum. Şimdi ben farklı bir aparatla yapacağım bunu. Bu şekilde evde bir aparat vardı. Farklılık olsun dedim. Bu aparatı kullandığım için aparat da derin değil. O yüzden kurabiyelerimi biraz daha ince yaptım. Ama elinizde böyle bir aparat yoksa e, bardakla veya farklı bir kurabiye kalıbıyla hazırlayabilirsiniz. O zaman birazcık daha hamurunuzu kalın tutmanızı tavsiye ederim. Ee, bir tepsiyi bu şekilde yaptım. Bir tepside daha minik minik şekiller yaptım. Hani gelişi güzel evde hangi kalıp varsa böyle lokmalık tek atımlık kurabiyeler şeklinde hazırladım. Kurabiyelerim bittikten sonra yumurta beyazımı şöyle çatalla biraz çırpıp bütün kurabiyelerimin üzerine bu şekilde sürüyorum. Bu aşamada fırınımı yüz altmış derecede ısıttım. Sıcak fırına göndereceğim. Ee, arzu ederseniz hani iki yumurta kullandık ya bu kurabiye için. Bir tane, ben bir beyazını üstü için ayırdım ama o iki yumurtanın bir tane sarısını ayırabilirsiniz ve öbür be-, bu beyazı da içine koyabilirsiniz. Ee, ben böyle bir değişiklik olsun, bu sefer yumurta beyazıyla yapmak istiyorum dedim ve bu şekilde hazırladım.
Bu işlem bittikten sonra kabak çekirdeklerimi üzerine yerleştiriyorum. Tam orta kısımlarına ve önceden ısıtmış olduğum yüz altmış dereceli fırına göndereceğim. Kurabiyelerim, benim bu kurabiyelerim çok ince olduğu için e, böyle yanık derecesinde kızartmayacağım. Üzerinde de zaten yumurta beyazı var. Daha beyaz kalacaklar. Evet, bu işlemi de bitirdikten sonra kurabiyelerimi fırına göndermeye hazır. yüz altmış derecede böyle, e, kızardıktan sonra kurabiyelerimiz, hani fırın farklılığı olabilir. O yüzden süre veremiyorum ama şimdi sonucu göreceksiniz. Bu şekilde olana kadar kızartmanız lazım. Şimdi fazla kızartırsanız da arkadaşlar bu sefer kurabiyenizin tadı gider. E, o yüzden, e, böyle altın sarısı rengi olması yeterlidir. Küçükleri altta koydum. Bu şekilleri de böyle üste koydum. Tabağımı hazırladım. İkram ettiğim herkes hayran kaldı. Tadı çok güzel. E, eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Yeni bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.